Merhabalar, bugün sizlere Damla Yayınevi'nden çıkan Bilsem Hocam dörtlü deneme B N V tablet sınavına uygun denemelerden bahsedeceğim. Bu denemelerin hepsi video çözümlü, içerikten bahsedeceğiz ve sorular, içeride ne tür sorular var derseniz benzerlik soruları, matris, örüntü, parça bütün, gölge, yansıma, simetri soruları bulunmakta. Seviye bir tarzında bir deneme. Hadi gelin tek tek içeriğini görelim. Sorulara şöyle bir göz gezdirelim. Gerçekten BİLSEM sınavlarıyla birebir uyumlu sorular hazırlanmış ve dikkat ederseniz her bir sorunun başında bir karekod görüyorsunuz. Ve birazdan sizlere bu karekodları okutarak çözümlerini de izletmek istiyorum. Gerçekten çok kaliteli sorulardan oluşuyor BİLSEM soruları. Evet, gerçekten çok güzel. Mesela bir deneme bu şekilde bitti. Ee, sonunda da her bir denemenin sonunda da cevap anahtarını koymuşlar bu şekilde. Hatta şöyle bir durum da söz konusu. Bu sadece kitaba bağlı bir deneme değil. Çok rahat bir şekilde çekilip koparılacak. Ben kopartmıyorum ama koparılabilecek tarzda tek tek kitapçık şeklinde de çözebilirsiniz. Hatta az önce size söylediğim gibi bir tane soruyu çözmek istiyorum. Böyle bakayım, seçeyim, gözüme kestireyim bir tane soruyu. Şunu mesela çözelim. Herhangi bir karekod uygulamasını açtım telefonumdan. Tıkladım. Evet. Şöyle tam ekran yapıyorum. Soruyu başlatıyorum.
yirmi beşinci soruda ipucu satırımız bir, ipucu satırımız iki ve soru satırımız. İpucu satırları incelendiğinde soru satırında birinci adım ve ikinci adımı birleştiriyoruz. Birleştirirken dikkat etmemiz gereken nokta dış çemberin rengi, ortadaki karenin rengi. Bunlara dikkat edildiğinde doğru seçenek bir numaralı seçenek oluyor.
Evet. Gerçekten detaylı bir şekilde hocamız çözmüş. Her bir soruda böyle detay görebiliyorsunuz. Evet, Damla Yayınevi'nden çıkan Bilsem Hocam dörtlü deneme setini, B N V tablet sınavına uygun deneme setini siz de bir an evvel edinin ve BİLSEM sınavına en iyi şekilde hazırlanın.